Burası Kahramanmaraş'ın 12 Şubat'a bağlı Avcılar Mahallesi. Biliyorsunuz ki 12 Şubat'ta, 6 Şubat'ta büyük bir felaket geçirdik. Bu felaketten dolayı da bizim köyümüze ayrı daha farklı olaraktan bir kaya düşmesinden dolayı köyü komple taşımaya karar verildi. Ondan dolayı da önce bir çadır kent kuruldu. Ondan sonra konteyner kent kuruldu. Ondan sonra da kalıcı konutları bitmek üzere kaba inşaatı 34 tanesinin. Geriye kalan da kısmı da ikinci etap olarak yapılacak deniliyor. Devletimize, milletimize Allah zaval vermesin. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyor. Allah geçenlerimize de gani gani rahmet olsun.
Aşağı da güzel görünüyor ha. Kamera mı resmi mi çekiyor?
Öncelikle yaşadığımız afet durumunda mahallemize kaya düşmesi oluştu. Bunun akabinde bizlere acil olaraktan taşınmamıza karar verdi AFAD ve yetkilileri. Bizler burada geçici barınma olarak konteyner kent kuruldu. Akabinde devlet durmadı tabii ki. Bize TOKİ konutları yapılmasına başlandı. Bu süreçte 34 depreme dayalı konutumuz bitmek üzere. Toplamda 82, 48 konutumuz da geriye kalanı ikinci etap olarak yapılıp bitirilecektir inşallah en kısa zamanda.
60 o civarda yani. Fakat evler var. Maraş'ta kalıyorlardı. Geri.